Siz de duydunuz değil mi?
Pencere açık kalmıştır.
E, bir şey devrildi sanki içeride.
Binada güvenlik var. Belki bir şeye çarpmıştır. Ne bileyim.
Şimdi küçücük bir şey koştu kapının önünde.
Tamamdır. Hadi gidelim bakalım, içimiz rahatlasın. Gel hadi.
Hey, ne oluyoruz ya?
Ben seni bilmiyorum da biraz daha kolumu sıkarsan kangren olacak.
Pardon, ben korkunca öyle şey ettim ama. Elektrikler gitti. Koskoca şirkette niye elektrikler gider?
Jeneratörler birazdan çalışmaya başlar.
Bir şey geçti. Bir şey geçti. Arkadan küçük bir şey geçti. Murat neydi o, neydi?
Kolumu sıkmazsan anlayacağım. Vantuz gibi yapıştın, hareket edemiyorum.
Bakma. Bak da bırakma. Bırakma beni bak, ben çok korkuyorum.
Görüyorum korktuğunu. Ben seni bırakmam, korkma. Geç şöyle arkama. Bırakmam ben seni.
Vallahi mi?
Vallahi. Ee, adın ne bakalım senin?
Oğuz.
Peki soyadın ne?
Bilmem.
Peki ablacığım, sen buraya nasıl geldin?
Yürüyerek.
Yani. Tabii öyle soruya öyle cevap verir tabii.
Allah Allah. Sen sor o zaman.
İzle o zaman. Ee, Oğuzcum, annem babam var mı?
Anne baba olmadan çocuk olmaz ki.
Öyle eleştiri böyle kapak. Aferin Oğuz, tuttum ben seni, çak. Ay çakmayı da biliyor ya.
Hiç şüphem yok. Çakmaktan ziyade çocuğa soyadını ve adresini öğretselermiş daha iyi olurmuş.
Oğuzcum peki senin bu saatte burada ne işin var?
Oyun oynuyorum.
Aa, burası oyun bahçesi değil ama değil mi? Ayrıca bir çocuğun sokakta olması için epey geç bir saat.
Sokakta değiliz ki.
Ah.
Yürü be Oğuz be. Yürü be. Helal sana be.
Gördün mü ne yaptığını? Çocuğun aklını aldın. Tamam abiciğim. Tamam, sakin ol. Sakin ol.
Belki ağlamasının nedeni benim bağırmam değildir. Acıkmıştır belki.
Hayır. Ee, Oğuzcuğum aç mısın? Tamam değilsin. Ee, belki altını pisletmiştir.
Dört yaşında bu çocuk dört.
Dört yaşında çocuğun boşaltını istemiyor yok mu ya?
Ablacığım sen gel, gel benim kucağıma. Gel gel kucağıma gel gel. Ağlama artık hadi gel. Ay, gel.
Ben arayayım.
Geçti tamam geçti. Kıyamam ben sana.
Kusura bakmayın. Bırakacak yerim olmadığı için yanımda getirmek zorunda kaldım bu gece.
Hiç sorun değil, biz merak ettik sadece.
Hareketli biraz benim velet. Kaş göz arasında kaçmış.
E annesi?
Altı ay önce sizlere ömür.
Çok üzüldüm.
Başını sağ olsun.
Sizler sağ olun. Normalde babaannesi bakıyor. Ama o da bu gece hastalanınca...
Ee, yapabileceğimiz bir şey varsa...
Allah razı olsun. Siz daha ne yapacaksınız Murat Bey? İşimizi aşımızı verdiniz zaten.
Estağfurullah.
Komşu annemin yanında. Ben de Oğuz'u yanımda buraya getirdim.
F- farkında mı?
Neyi af buyur?
Annesini kaybettiğinin.
Belki ölüm nedir bilmiyor ama... geceleri anam da anam diye ağlayarak uyanıyor uykusundan. Zor, çok zor.
Bilmez miyim?
Tekrar tekrar özür dilerim. Kusura bakmayın. Ben onu alır yanımda oturturum.
E, sıkılmaz mı öyle?
Ne yapalım? İşimiz bu. Biraz daha oynar arabalarıyla. Yemeğini yer. Ondan sonra uyur zaten.
Şöyle yapalım. Biz de zaten ara vermiştik. Yanımızda kalsın. Yemeği beraber yiyelim. Değil mi hayatım?
Nasıl isterseniz Murat Bey.
Siz de bilirsiniz. Yanımızda kalsın.
Bu ne böyle ya? Böyle çizgi film mi olur? Şiddet dolu, vahşet resmen ya. Ver bakayım şu kumandayı.
Hadi daha iyisi vardı, biz mi seçmedik? Al.
Ver. Hı.
Ha bu çok iyi oldu. İzleme oğlum sen, izleme.
Aslanlar da beslenmek zorunda hayatçım.
Aferin benim oğluma. Ya hayatın gerçekleri işte bunlar. Bak gör. Neymiş? Güçlü olan zayıf olanı her zaman için yermiş değil mi?
Versene sen şunu bana, ver ver. Ya dört yaşındaki çocuğa verdiğin öğüte bak. Yarın öbür gün okulda arkadaşlarını ben senden daha güçlüyüm diye döverse ne yapacağız şimdi de gelirsin bana Murat Efendi.
İşte kadın milleti değil mi? Aynı car car car. Kadın sor bir ilk önce sor. Niye dövmüş arkadaşın diye bir sor.
Niye dövmüşüm acaba?
Karşı taraf sana saldırdı diye. Yoksa sen durduk yere niye insanları dövesin oğlucum?
Ha, karşı taraf saldırdı diye dövmek serbest. Ha, biz sorunlarımızı böyle mi çözeceğiz? Hayır, nerede şiddet karşıtı adam? Nerede bilinçli modern baba?
Çocuğun teki gelmiş benim oğlumu dövmüş. Çocuk ne yapsın? Yanağını mı uzatsın buraya da vur diye? Ha?
Öğretmene gidip şikayet etseymiş.
Çocuğun ismi okulda ispiyoncuya mı çıksın Hayat?
Bence televizyonu kapatın. Sizi izlemek daha eğlenceli.
Uyudu değil mi?
Hı hı.
Koltuğa geçirmemi ister misin?
Uyanır.
Kaç yaşındaydın?
Ne?
Anneni kaybettiğinde.
Oğuz yaşındaydım. Hemen hemen.
Doruk. Annenin seni kurtarmaya çalışırken vefat ettiğini söyledi.
Doruk gene boş boğazlık etmiş.
Murat. Didem'le o yüzden evleniyorsun değil mi?
Anlamadım.
Annesizliğin ne demek olduğunu biliyorsun. Çocuğun babasız büyümesini istiyorsun.
Neden olduğunun ne önemi var ki?
Senin açından olmayabilir.
Bu kimse açısından sonucu değiştirmez. Ama şu kadarını söyleyeyim. Emin ol böyle olmasını ben de istemezdim. Emin ol.